İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mardin Midyat'tan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Kaplanlar Yapı'ya konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Eşref Kaplan var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Eşref Kaplan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz efendim?
Teşekkürler, sağ olasın. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim, bizler deyiz. Eşref Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Eşref Kaplan'ı tanıtmak istiyorum. Eşref Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Şartlar öyle gelişti. Ben daha önce nakliye şirketi çalıştırıyordum. Nakliye işleriyle uğraşıyordum. Sonra inşaat işleriyle uğraşmaya başladım.
Evet. Yani bu sektörde de bir açıklık vardı bu konsepte, Midyat'ta özellikle.
Yani şu an vardı, doğrudur, vardı. Bir açıklık vardı ama biz de yani bunu tercih ettik. Bizim de şu anda mesleğimiz oldu diyebiliriz.
Şu an bu şekilde de faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Evet.
Biraz da firmayı tanıyalım efendim sizlerden. Firmamızı kaç yılında kurdunuz ve burada vermiş olduğunuz hizmetler neler?
Firmamız 2008'de kuruldu.
Evet.
2008 yılında kuruldu. Yaklaşık 130-140 daireye yakın bir inşaat sektörümüz şeyimiz oldu.
Evet.
Zaten biz yapsat işleriyle uğraşıyoruz.
Evet. Hani 1+1, 2+1, 3+1 biraz bu.
1+1, 2+1, 3+1 genellikle zaten buralarda çok tercih edilen bunlardır.
Evet.
Zaten 3+1 genellikle burada çok tercih ediliyor.
Evet. Son dönemlerde biraz da 2+1'e Midyat'ta yoğunluk var.
Evet, doğrudur. Gelen memurlar, gelen şeyler genellikle 2+1'leri tercih ediyor.
Evet.
Bazıları eşlerini, şeylerini getirmiyorlar.
Evet.
2+1 onlar için daha uygun oluyor, daha aktiftir. Yani 2+1 onlar için daha mantıklı oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle efendim. Aslında burada çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Yani Eşref Bey, yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir ki en önemlisi hizmet sektöründesiniz. Yani olmazsa olmazlarınız, belli başlı kriterleriniz mutlaka vardır kendi adınıza. Nelere dikkat ediyorsunuz bu işleri yaparken?
Ben bunları genellikle yani yaptığım zaman Yani daha iyi yapmaya çalışıyorum. Bir önceki yaptığım inşaatları, ondan sonra yaptığım inşaatları daha fazla özen göstererek, daha yeni modeller, daha yeni şeyler üreterek, başka yerde görüp, başka büyük şehirlerde görerek öyle buraya tanıtmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz yani elimizden geldiği kadarıyla. Ben genellikle mesela şeye çok dikkat ederim. Bazıları mesela ev almaya kalktığı zaman kimisi altınını bozuyor, kimisi yurt dışında çalışıyor, kimisi çocuğundan borç para almış veyahut da başkalarından para borçlanılmış. Biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Bunlara elimizden gelen gayreti, şeyi yardımcı oluyoruz.
Evet.
Her ne hususta olursa olsun, tapu masraflarında, şeylerinde, eksik şeylerinde de yardımcı oluyoruz bu konuda.
Aslında biraz da vicdani duygular diyelim.
Doğrudur, vicdani yani buradaki insanlar hemen hemen herkes tanıdıktır, akrabadır.
Evet.
Akraba vesilesiyle geliyorlar.
Evet.
Yani biz mecbur, kendimizi mecbur bu konuda mecbur gibi görebiliyoruz.
Görebiliyoruz diyorsunuz aslında yani.
Evet.
Yani hangi işi yaparsan yap severek yap aslında.
Tabii zaten sevmediğin işi yapamazsın. İlk önce seveceğin işi yapman lazım.
Ki yapsan bile başarısız olursun yani.
Tabii doğrudur. Yani ilk önce bir inşaat mesela, bir inşaata girdiğim zaman, yaptığım zaman önce yapacağım yeri ben kendim seviyorum ki öyle. Yani yoksa ben kendim sevmezsem orayı yapsam da boş, ben başkasına sevdiremez yani.
Değil mi?
Doğrudur.
İnsanlar da buna rağmen bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyorlar olaylara. Yani biz bir ev alırken sadece uygun fiyat politikasıyla düşünebiliyoruz maalesef ki. Hani çünkü bir ev alırken konum önemli, tespit önemli, kaç kişinin olacağı önemli, yatırım amaçlı mı? Bunlar önemli konular.
Doğrudur.
Bu konuda hani bizler bir ev alırken, arsa alırken veyahut da yatırım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor efendim?
Yatırım yaparken ilk önce alacağı yer önemlidir tabii ki. Yani yatırım amaçlı alırsa, yatırım amaçlı bile almazsa en azından aldığı yer prim yapması lazım. Herkesin hayalinde şeyinde zaten primdir. Yani bir ev aldı diyelim ki 100 milyara. Gelecek sene 120-130 oldu mu adam sevinir ama aynı yerinde saydı mı yani onun da hoşuna gitmez. Ev bu sefer onun gözünden çıkar.
Evet.
Yani bu konuda mesela prim yapan yerler önemlidir, güzeldir yani.
Kesinlikle. Yani kesinlikle şunu da hissediyoruz sizlerde aslında. Hani o yapmış olduğunuz evlerin önünden geçerken bile orada bir ışığın yanması sizi mutlu ediyordur mutlaka.
Doğrudur, beni mutlu ediyor. Herkesi mutlu eder yani. Kim olursa olsun yani yaptığı yeri yerin yanından geçtiği zaman en azından der işte burasını ben yaptım. İyi yaptıysa tabii. Kötü yaptıysa tabii.
Evet, gurur verici bir tablo.
Ya kötü yaptıysa oradan geçmek istemez zaten.
Evet. Burada aynı zamanda da gayrimenkul danışmanlığı da yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Gayrimenkul fazla değil yani ama Yani yapıyor yani.
Yine yardımcı oluyoruz.
Evet, yardımcı oluyoruz.
Evet.
Gayrimenkul yapan arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz.
Evet.
Bu konuda herkes kendi işini yapsa daha iyi olur.
Kesinlikle efendim. Bir kere herkes dediğiniz gibi kendi bildiği işi yapmalı ki sektörün de en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu maalesef. Mesela hani Eşref Bey'e baktığımız zaman 8 yıldır sektörün içerisinde bir emek var.
Doğrudur.
En önemlisi bir araştırma var gibi yani.
Doğrudur. Doğrudur.
Ama 2 yıl çalışılıp bu işe giriliyor. Maalesef ki artık günümüz şartlarında bir mobilyacı da bu işi yapıyor. Kuaför de bu işi yapıyor. Bu konuda da aslında dikkat etmemiz gerekiyor.
Doğrudur. Yapsa da sağlıklı bir şey çıkaramaz. Yani sağlıklı bir iş üretemez. Sağlıklı bir verim veremez.
Evet.
Yani herkes yapabilir. Herkes bu işi yapabilir ama asıl yaptığı önemli.
Nasıl yaptığı önemli.
Zaten yapılan bellidir. Biz yaptıklarımız göz önündedir.
Kesinlikle. Yani şunu söyleyebiliriz aslında. Yapmış olduklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyebiliriz.
Öyle diyebiliriz.
Değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Aslında bu iş şuna benziyor. Bir puzzle parçaları gibi. Hani hepsi yerli yerinde olması lazım. Bir aksaklık olmaması gerekiyor ki net bir sonuç verebilmeli aslında.
Evet. Doğrudur.
Peki toplam kaç personelle çalışıyorsunuz efendim burada?
Burada bizim kendi büromuzda, şeyimizde yaklaşık 6-7 kişi çalışıyor burada.
Evet.
Ayrıyeten yani bizim yanımızda çalışan işçiler, onlar ayrı zaten.
Evet. Tabii ki bu projenin durumuna göre istihdam sayısı artabiliyor.
İnşaat.
Yani 30'a da çıkar, 40'a da çıkar. Hani proje bazlı düşünürsek.
Tabii proje bazında yani biz çalışan işçileri saymıyoruz mesela. Sıvacıdır, duvarcıdır, alçıcıdır onlar mesela onları saysan 100 kişiyi buluyor.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Doğu'nun incilerinden bir tanesi olan Mardin'e, Midyat'a katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olasın. Allah razı olsun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Mardin Midyat'tan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Kaplanlar Yapı'ya konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.